Merhabalar, Soy. Teknokamp Bilişim Mühendislik olarak hazırladığımız eğitim serimize devam ediyoruz. E, Select cümleyle ilgili ikinci bölümümüzü işleyeceğiz bugün. Daha önceden e, S Q L Server içerisine dahil ettiğimiz bir tablomuz vardı. Bu tablonun bilgisayarınızda kurulu olduğunu varsayıyoruz. E, bu tabloya sahip olmayanlar teknokamp nokta com slash excel sıfır bir nokta x l s adresinden dosyayı indirebilir ve import edebilirler. Veya daha önceki videomuzu izlerseniz eğer e, bunun nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Connect diyerek S Q L Server'a bağlanıyorum. E, Teknokamp veri tabanındaydı tablomuz. Personel tablosu hatırlarsak. New query diyerek yeni bir sorgu oluşturuyorum. Yine alışkanlık kazanmanız adına use Teknokamp go select yıldız from personel deyip F beşe basarak sorgumu çalıştırıyorum. E, Teknokamp veri tabanını kullanacağımızı, bu komut işletildikten sonra bir sonraki satıra geçeceğimizi ve personel tablosundan bütün alanları listelemek istediğimizi anlatmış olduk. Select yıldız from dedik. E, şöyle bir şey istiyoruz. Bölümü muhasebe olanları görmek istediğimizi varsayalım. Şöyle bir sorgu yazıp çalıştırdığımızda burada personel yazmayı unuttuk. Şu şekilde sorgumuz. Şimdi bakın bu sorgunun anlamı şu. Personel tablosundan from personel, personel tablosundan tüm alanları seç. Ancak hangilerini, kriterimiz ne? Bölümü muhasebe olanları. Bakın seçip çalıştırdığımız zaman zaten muhasebe bölümü muhasebe olanları listelemiş oldu. Dikkat ederseniz string değer olduğu için tek tırnak içerisinde yazmış olduk ve eşittirden sonraya yazdık. Go alışkanlık olmuş, yazıyoruz sürekli. Select yıldız from personel where. Bu sefer şöyle yapalım. Önce bütün kayıtları görmek istiyorum. Yukarıdaki birinci sorguyu seçtim. Bütün kayıtları görebilmek adına. Ve ne olsun? Görevi memur olanlar olsun. Görevi eşittir memur. Seçtim, çalıştırdım. Bakın bu sefer sadece memur olanları listelemiş oldu. Devam ediyorum. Select yıldız from personel tablosundan alacak. Where e, görevi eşittir memur and, bu bağlacımız önemli. Tahsili eşittir lise.
Seçip çalıştırıyorum. Evet, şimdi bakın bu sefer yine personel tablosundaki bütün alanları görevi memur olan ve tahsili lise olan, yani hem memur olacak hem lise mezunu olacak. Bu iki şartı sağlayan kayıtları bize listelemiş oldu. Dikkat ederseniz aşağıdaki sonuçlarda memur ve lise olanları sadece listelemiş olduk. Bu şekilde and'i sıralı olarak kullanarak üç, beş, on tane kriter ekleyebiliriz. Bunların çok farklı kullanım şekilleri de var tabii ki. E, ileri düzey eğitimlerimizde bu konulara da değineceğiz. Yine select yıldız from personel. Her satırı tekrar yazıyorum. Kopya çekmiyorum dikkat ederseniz. Kopyala yapıştır demiyorum yukarıdan aşağıya. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, bu komutları iyi şekilde öğrenebilmek için yüzlerce defa, hiç abartısız söylüyorum, yüzlerce defa bu komutları elle yazmanız gerekiyor. Görevi yine şöyle yapacağım tüm kayıtları görmek için. Bütün kayıtları gördüm. Görevi memur olanlar, bir de görevi sekreter olanlar. Bakın bu sefer farklı bir uygulama yapıyoruz. Execute çalıştırdım. Bakın görevi memur veya sekreter olanları listeledi. Burada ve veya kavramını günlük hayatta kullandığınız şekilde algılayamamış olabilirsiniz. E, bu gayet normal. E, şöyle düşüneceğiz. Görevi memur olan ya da görevi sekreter olanları listele. Aynı anda hem memur hem görev olamayacağı için, yani sekreter olamayacağı için burada ve kullanılmaz. Tek sütuna bakıyoruz. Görev sütununa kriter olarak ama iki farklı değeri sorguluyoruz. Bu şekilde where cümlesini or bağlacıyla kullanabiliriz. And yazıldığı